Antalya Büyükşehir Belediyesi enerjisini üreten ve depolayan ilk belediye oldu. Büyükşehir Belediyesi Hizmet Binası ve Antalya Ulaşım Binası çatısına kurulan güneş enerji santralleri elektrik üretmeye başladı. Böylece hem elektrik üretiliyor hem de doğaya zarar veren karbondioksit salınımının önüne geçiliyor.
Antalya Büyükşehir şu an içinde bulunduğumuz hizmet binası çatısına ve Antalya Ulaşım'ın, Antray'ın hizmet çatısının üzerine güneş enerji santralleri ve depolama sistemleri kuruldu gördüğünüz üzere. Sisteme entegre olan enerji depolama sistemi ile Antalya Büyükşehir Belediyesi Türkiye'de kendi elektriğini üreterek depolayan ilk belediye olmakta. Temmuz ayından itibaren enerji üretimine ve enerjinin depolanmasına da başlamıştır. Bu iki alan yıllık yaklaşık 530 bin kilowatt saat enerji çevreyi kirletmeden üretecektir. Burada güneş enerji panelleriyle üretilen enerji depolanmakta. Depolanan enerji başta binanın aydınlatması olmak üzere gece aydınlatmalarında, elektrikli araçların şarj istasyonlarında ve daha değişik geniş yelpazelerde de depolanan enerji kullanılmaktadır.
Antalya için çalışıyoruz.